Abi hoş geldiniz, şeref verdiniz, onur veriyorsunuz. Sağ olun.
Yeni.
Gelin arkadaşlar. Gelin yaklaşın, gelin yaklaşın. Bayanlarımız gelsin arkadaşlar, hem dinlenelim hem konuşalım. Bütün arkadaşlarımız, bütün gençler hemşehrilerimiz buyursun gelsinler.
İnternet. Hacı öyle gelsin belki.
Arkadaşlar beklettiğimiz ama daha bitmedi. Kortejimiz devam ediyor. Bu arkadaşlar da gelsin.
İşte DTP, işte DTP'nin gücü. DTP halktır, halk burada. Farkımız gücümüzdür. Farkımız onurumuzdur. Farkımız direncimizdir, direnişimizdir. Farkımız kadromuzdur, gençliğimizdir. Değerli arkadaşlar, bayanlar, baylar, sizlerden özellikle rica ediyorum. Özellikle sizlerden rica ediyorum ki lütfen bizi dinleyin gençler. Gençlerimiz, kadınlarımız özellikle ricada bulunuyorum. Bu seçim bitmiştir. Bu seçimi provoke etmek istiyorlar. Bu seçimde kan dökmek istiyorlar. İzin vermeyin. Lütfen jandarmayı arkadaşlar sizlere şunu söylüyorum. Jandarmaya biz söyledik, şurayı kesin, şurayı kesin. Çünkü o taraftan geliyorlar. Önlerde dursunlar, bizim için bir şey yaptıkları için değil. Bize izin vermedikleri için değil. Arkadaşlara biz ricada bulunduk. O önünü kessinler, o taraftan insanları gelmesin, içimize katılmasınlar. Çünkü provoke ediyorlar, sanki bizler yapıyormuşuz gibi. Buradan sizden ricam lütfen evin önünden dağılırken hiçbir taşkınlık yapmadan, hiçbir kalabalık şekilde onlar bizi bekliyor, oradan geçmeden mümkün olduğu kadar arka taraflardan dolaşalım. Bu bizim onlardan korktuğumuzdan değil, bu bizim kendi gönlümüze gösterdiği saygıdır bu. Bunu sizlerden özellikle rica ediyorum gençler, taşkınlık yapmayın lütfen. Hiçbir zaman taş atmayın, slogan atmayın. Bizim sloganımız, taşımız sandıkta çıkacak olan oylarımızdır. Onlar bunu provoke edecekler. Çünkü burada da Erenler Mahallesi'ni temsilen, Metemir Mahallesi'ni temsilen belediye meclis üyemiz Hacı Taş'ın evinde toplanmış bulunuyoruz. Hacı Taş arkadaşımıza, İbrahim Köker arkadaşımıza belediye meclis üyesinin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bizlere
Başkan Mulla.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Bu coşku ve heyecanlı desteğinizden dolayı teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, yine bugün burada da 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'dür. Sizlerden yine Hacı Taş'ın evinin önünde de Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Onun adına bu çiçekleri sizlere gönderiyorum. Tatlımızı dağıtsınlar, tatlımızı yiyelim ama gürültü, patırtısız bizim evden gideceğiz, oradan dağılacağız.